Evet, bizim gelin hazır vaziyettedir.
Bir arasın.
<laughs> Evet.
Daha çocuklarımız hazırlanmadı.
Evet.
Bizi bekletiyorlar.
O yüzden ben de bir an önce videomu başlatayım istedim.
Biz de geliyoruz.
O yüzden ben de videomu başlatayım istedim arkadaşlar. Bu arada beni boydan çek abla. Elbisem nasıl? Güzel mi? Ablam dikmiş benim için, sürpriz yapmış bana ve birkaç elbise de dikmiş. Çok güzel. Yani ben boşuna bir sürü kıyafet getirdim arkadaşlar. <laughs> Artık onları giydikçe sizlere gösteririm. Ee, şöyle hırkamı aldım üzerime çünkü kısa kollu şöyle. O yüzden hırkamı aldım ve böyle bu şekilde biz pikniğe gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada bir e, videomu başlattım ama sizlere hoş geldin demeyi unuttum. Hoş geldiniz kanalıma ve yeni videoma. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bizlere soracak olursunuz. Çok çok iyiyiz çok şükür. Elhamdülillah. Ablamızın evindeyiz, misafiriz. Ve güzel vakitler geçiriyoruz. Az önce bir sürü hazırlıklar yaptık. Poğaçalar, kekler yaptık. Şimdi de pikniğe gidiyoruz. Sizlere bol bol videolar çekmeye çalışacağım inşallah.
En büyük sürprizimizi de iki gün sonra açıklayacağız.
Yani evet, güzel bir sürprizimiz var. Beni izleyen akrabalarıma güzel bir sürprizim var. Ee, şimdi söylemiyorum sürprizi, daha sonra söylerim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bizi bekliyorlar. Çocuklar da hazırlandılar. Hep birlikte çıkalım. Hadi biz çıktık. Şöyle asansörü çağırıyoruz. Asansörümüz gelsin. Sadece ablamla ben kaldık. <laughs> Herkes indi. Şöyle asansör gelsin. Evet, asansörümüz geldi arkadaşlar. Şöyle basıyoruz. <laughs> Evet, şöyle arkadaşlar. Ay abla, elbise gerçekten çok güzel olmuş. Vallahi ellerine sağlık. Çok marifetlisin her konuda. <laughs>
Marifetim yok arkadaş.
Şöyle. Ay yavaş. Hadi bakalım. Kapıyı da bizim için tutmuşlar galiba. <laughs> Oh, çok sıcak dışarısı. Araba nerede? He, araba karşıda, bizi bekliyorlar. Bizi bekliyorlar abla. Şöyle size binayı göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Evet.
Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar biz şöyle e, arabadan indik. Şöyle şelale var. Buranın meşhur bir şelalesi. Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi ben kameramı çevireyim arkadaşlar. Size doğanın güzelliğini göstereyim. Çok kalabalık arkadaşlar.
Anne, babam da.
Bakın burada papağan var. <laughs> Çok da büyük. Tamam, gidelim abla. Biz ilerliyoruz.
Tamam.
Heh. Bizim rehberimiz ablamız. Ay şuna bakın papağana. Ay ne kadar güzel.
Buyurun alabilirsin abla istersen. Bir şey yapmaz.
Çok güzel.
Mert bak.
Mert Kerim.
Bak şöyle ya.
Sığmıyor değil mi? Ay çok iyi.
<laughs> Çok güzel.
Çok iyi.
Çekelim mi abi fotoğrafını ister misin?
Allah'ım. Ne kadar
yirmi beş lira. yirmi beş lira hemen çıkıyorsun.
çok güzel.
yirmi olsun istersen.
<laughs>
Çekeyim mi bir tane berber istersen?
Evet. Şöyle arkadaşlar.
Adam alıştırmış değil mi?
Bilmiyorum.
Babam böyle öyle.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzel yerler.
Aşağı de böyleydi. Daha da bana kesmişler burada.
Abla çok güzel burası. Şelale, ay çok güzel.
Yapılsa var ya.
Arkadaşlar burada büyük büyük papağanlar var. Çok güzel yerler arkadaşlar. Yani e, çok kalabalık. Maskelerimizi açmıyoruz ama gerçekten güzel yerler. Bir de şey, papağanlar o kadar büyük ki. İlk defa ben e, bu kadar büyük papağanı yakından gördüm arkadaşlar. Rehberimiz dediğim gibi ablamız, eniştemiz, abimiz. O biz, onlar bizi gezdiriyorlar şu anda. Gidiyoruz işte, çok güzel yerler arkadaşlar şöyle.
Bendeki beyaz. Hemen kirleniyor.
<laughs> Arkadaşlar şöyle süs eşyaları falan var. Hediyelik eşyalar var. Çok güzel. Bakın. Bunlara bakın. Bunlara bakın ya, çok güzeller. Harika yer, yerler arkadaşlar. Çok beğendim buraları. Çok güzel. Ne Allah'ım. Ay çok şık. Çok güzel. Çok güzeller.
Ne kadar diyor?
Arkada da var. Evet, çok güzeller.
Ee, yetmiş üç lira diyor.
Bu cezve.
O kahve makinesi.
Şey, kahve makinesi. Şunlar çok şık. Şunlar. Şu takım çok şık.
Eskiden
Çok güzeller.
Evet.
Bakır cezveler.
Duruyor mu? Evet.
Bakın.
Evet.
Bakır cezveler.
Aa, sen ona konuşuyorsun. Ben de
Bakır fincanlar. Çok güzel yerler arkadaşlar. Gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir akrabamızın evine geldik. Ee, eşimin akrabası oluyor. Uzaktan akrabası ama dayısı mı oluyor?
Dayısı, dayısı, yakın.
He. <laughs> Ben pek bilmediğim için.
Dayısı.
<laughs>
Dayısı.
Ee, dayı, evet dayımız oluyormuş. <laughs> Ee, biz dayımızın evine geldik. O kadar güzel manzarası var ki arkadaşlar, şu doğaya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Çok güzel manzarası var. Şöyle. Şöyle de betonu var. Şöyle de masası var. Masa, sandalye falan. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız ya şu güzelliğe? Böyle arkadaşlar. Böyle misafirliğe geldik. Oturacağız burada dışarıda. Çayımızı kahvemizi içeceğiz inşallah. Arkadaşlar şöyle doğanın içinde harika bir yer. Şöyle masayı hazırlıyoruz. Evde yaptıklarımızı buraya getirdik. Burada yiyeceğiz. Piknik alanına gittik. Orası çok kalabalıktı. Bugün de pazar olduğu için çok kalabalıktı. O yüzden <laughs> böyle arkadaşlar. Şimdi size etrafı çekeyim. Şöyle buralar dayıya ait. Eniştemiz, abimiz. Ablam da bir şeyler getiriyor. Abla ver bana, ben götüreyim. Heh.
Alıyorum.
Şöyle turşu, o salatalık turşusu.
Bilmiyorum, söyle Şadi yenge. Ben bilmem dolap.
Şöyle. Allah bereket versin soframıza. Çok güzel.
Amin. Arı getirmiş. Kurban olduklarım.
Çok güzel.
Tabak arıyorsunuz. Ha böyle poşetin içine koyun da öyle çok aslında. Tabağın.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik ve akşam çayını içiyoruz. Şöyle manzara eşliğinde sizlere e, akşamdan burayı çekmemiştim. Akşamdan bu ön tarafın mutfak balkonun manzarası harika. Gerçekten çok güzel. O yüzden bu akşamki e, bugünkü videomu burada sonlandırayım. Yarın sabah görüşürüz inşallah. Hadi bize afiyet olsun. Hepinize yeni bir günde merhabalar. Bugün temizlik günü arkadaşlar. Bugün ablamızla beraber temizlik yapacağız. Şöyle bir evi toparlayacağız, süpüreceğiz, sileceğiz. Ablam süpürecek. Ben arkadan sileceğim derken evi şöyle bir süpürüp silmiş olacağız arkadaşlar. Çünkü birkaç gün oldu buraya geldiğimiz, e, yatıyoruz, kalkıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Bayağı bir temizliğe bakamadık birkaç gündür. O yüzden şöyle bir bugün temizlik yapacağız. Daha sonra bakalım hava e, serin olduğu zaman bir yere gider miyiz, gitmez miyiz? Artık gün içinde belli olur. Sizlere yine çekimler, e, videolar çekerim inşallah. O zaman biz hiç vakit kaybetmeden ablamla beraber hemen başlayalım. Hadi bize kolay gelsin. Temizliğimiz bitti. Şimdi şöyle kahveler yaptık. Yorgunluk kahvesi içeceğiz. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz yine gidiyoruz. Akşam serin oldu. Oh, yine yol aldık gidiyoruz arkadaşlar. Çok sıcaktı bugün ya. Bugün o kadar çok sıcak vardı ki bir de biraz da temizlik yaptık. Daha sonra oturduk dinlendik derken.
Ne oldu, onlar gitmişler mi lan? Aha bunu
<laughs> Gittiler mi onlar? <laughs> Neyse biz de yürüyerek gidelim. Ah. Oh. Aç abla.
Hadi.
Gideceğimiz yer fazla uzak değilmiş arkadaşlar. O yüzden yürüye yürüye gidiyoruz. Çocuklarla Burhan abi onlar gitmişler herhalde, markete falan uğrayacaklar onlar. Biz de böyle yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel burası ya. Yani akşamları biraz serin oluyor. Ama gündüz çok sıcak oluyor, çok. Yani anlatılmaz derecede sıcak oluyor arkadaşlar.
Burası okul. Onur'un okulu. Lise. Artık o da son sınıfa geçti. Bu sene Allah nasip ederse üniversite sınavına girecek. İnşallah istediği bölümü tutturur. İçin dua ediyoruz arkadaşlar. Böyle. Oh. Burası da sessiz sakin. Güzel yani. Ortamı çok güzel. Çok kalabalık değil. O yüzden yani sevdim burayı. Hadi şimdi gittiğimiz yerde tekrardan çekelim arkadaşlar. Ablamla eşim ilerlediler. Onlara yetişeyim ben arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle piknik alanına geldik. Oh sakin. Fazla kalabalık da değil. Çok güzel yerler buralar ya. Yemyeşil. Yeşilliğin ortasında. Oh biraz nefes alalım, biraz serinleyelim. Evlerimiz çok sıcak çünkü. Evlerde durulmuyor. Çayımızı yaptık. Getirdik. Oh. Böyle arkadaşlar. Şimdi
Bini geçti. Ömer abi senle ben
Bir hakkın daha var. Bir hakkın daha var.
bin
üç yüz yirmi yedi. Geçebileceğim bakalım.
Vuracak vuracak diye bakıyorum böyle.
Geçti. Ah be.
Kaç lira veriyorsun?
Hareket ediyor, hareket. O yüzden yanmıyor. Ben diyorum.
Sen vur.
Tamam mı?
Çekil arkamdan.
Saatini çıkar, saatini.
Aysel abi iki bin beş yüz net. Vallahi öyle diyorum. Yes be iki bin beş yüz. Baba seninle eşit sayılıyor.
iki bin beş yüz bir ya, tam da değil.
Şimdi de iki bin beş yüz net.
Ya sen de vur şimdi.
Al bak. Al şunu daha sonra sen de.
Gördün mü?
Aslanım hadi bakayım. Ha, aferin lan sana.
Bulamadım.
İyi iyi.
bin altı yüz yine iyi oğlum.
Az bir daha vursun hadi inelim çay içelim ha.
Oyun yetmedi.
Hadi.
Vur.
<laughs>
üç bini yine geçemedik ya. Skor geçemedik.
Ha işte. <laughs> dört bin yani üç bin az. Şimdi daha az.
Hadi.
Hadi inelim çay içelim.
Evet.
Allah'ım bu akşam bunlar çaycı oldu ya.
Arkadaşlar biz şöyle güzel bir yer bulduk. Yere battaniye serdik ve oturduk, çayımızı içiyoruz.
Getir Allah'ım getir.
Çok güzel bir yer.
Ya.
Piknik alanı, yeşilliğin içinde, oh tertemiz hava. Şöyle <laughs> çekirdeğimizi aldık.
Abi
Oturduk, çayımızı içiyoruz, çekirdeğimizi çıtlatıyoruz. Böyle arkadaşlar. Bugünümüzü de bu şekilde değerlendirmiş olduk arkadaşlar. Ee, akşam olduğu için biraz karanlık çıkıyor olabilir, kusura bakmayın. <laughs> Akşam üzeri şu anda.
Allah sana çay dökeyim. Sen çay istedin.
Çay dökmüştüm.
Çekirdek geçer. Şeker yedi.
Çay dökmüştük sana zaten Mert geri. <laughs>
Yalancı. Çekirdek atmamış.
Hayır.
En güzeli arkadaşlar. İnanın evler yanıyor, çok sıcak.
Vereyim mi çekirdek? Yiyeceğim mi?
Burası biraz serin. Ağaçların altında.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Oh mis gibi hava arkadaşlar. Böyle. Hadi bize afiyet olsun.
Bunları yapıyoruz biz. Gezmelere çıktık.
Evet, akşam yürüyüşüne çıktık. Akşam çayımızı içtik, çekirdek çıtlattık. Şimdi biraz yürüyüş yapalım tekrar dedik. Böyle bir e, köprü bulduk. Köprünün üzerindeyiz şu an.
Aşk köprüsü.
Ne?
Aşk köprüsü.
He, Aşk Köprüsü. Evet, rehberimiz tabii ki ablamız. Her yere o biliyor burada. <laughs>
Ama aşklarımız yanımızda yok. Onlar bizi sattılar.
Evet. Biz biz gelin görümce böyle takılıyoruz arkadaşlar.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Onları bıraktık, onları aşağıda. Yorulmuşlar. Çocuklar yorulmuşlar. O yüzden oturuyorlar onlar bankta. Biz böyle aldık başımızı gittik işte. <laughs> Köprüye geldik.
Biraz çekim yapalım dedik.
Evet, hem de çekim için.
Arkadaşlarımıza güzel yerler gösterelim dedik. O yüzden birazcık e, nostalji gibi yürümeye başladık.
Evet. Ben şimdi kamerayı çevireyim. Size etrafı çekeyim. Çok güzel çünkü buralar. Arkadaşlar köprünün altında şöyle bir e, dere desem dere değil, küçük bir ırmak var. Böyle akıyor. Ama e, çok sıcaklar olduğu için kurumuş durumda, fazla akmıyor. Böyle arkadaşlar. Bir de bu tarafı göstereyim sizlere. Böyle. Çok az akıyor arkadaşlar. Diyorum ya, herhalde sıcaklardan dolayı kurumuş. Böyle arkadaşlar.
Ona ona git.
Git öne öne.
Ha, ona ona git.
Bizler yürüyüşümüze devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle çocuklar da yetiştiler bize ama yine geçtiler bizi tabii ki. <laughs> Biz de eşimle ve ablamızla beraber yürüyüşümüze devam ediyoruz. Böyle. <laughs> Ya çok güzel ya. Anca serinledik. Vallahi burası çok güzel abla gerçekten.
Ha.
Serin, oh mis gibi, temiz hava. Yani yeşilliklerin içinde gerçekten çok güzelmiş buralar. Buraları çok beğendim. Zaten ben böyle yerleri çok seviyorum arkadaşlar. Ee, böyle yeşillik, piknik alan yerleri çok güzel. Bir de akşam da olunca daha da güzel oluyor. Bizler yürüyüşümüze devam edelim arkadaşlar.
Çok güzel siyah boy var.
Bizler eve geldik arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Çok güzel vakit geçirdik arkadaşlar. Ancak serinledik. Evimiz de biraz serinlemiş. Güzel olmuş yani evimiz serin. Balkondayız şu anda. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.